Merhaba arkadaşlar. Bugün blender deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi keselim. Kesiliyor. Bakın arkadaşlar. Kitabı çıktı. Bir tane daha da çıktı. Bu da çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Açtık. Bakın. Güzel mi? Açalım da bunu. Evet arkadaşlar, bu da varmış. Arkadaşlar şimdi açtık. Arkadaşlar şimdi parçaları birleştirelim. Dur. Dur. Evet arkadaşlar, şimdi tamamladık. Kanalımıza abone olun. Videomuza bay bay.